Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Halkımız Halk T V'ye sahip çıkıyor. Gelin hep birlikte gücümüze güç katalım.
Ey bu korku düzenini kuranlar, güvercinin kanadını kıranlar, ne krallar, padişahlar gördü bu devran, nice şahlar, ne sultanlar, tiranlar. Yıkıyoruz, yıkılacak bu saltanat, bu duvar.
Halk T V gönüllülerine özel eşsiz bir Türk bayrağı seti hazırladık. İşte birbirinden değerli on yedi parçadan oluşan hediye setimiz. bir. Türkiye Cumhuriyeti bayrağı. Her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının evinde, iş yerinde, okulunda olması gereken yetmişe yüz beş ölçülerinde kaliteli kumaştan ay yıldızlı Türk bayrağı. iki. Atatürk'ün kalpaklı resminin süslediği yetmişe yüz beş ölçülerinde kaliteli kumaştan Türkiye Cumhuriyeti bayrağı. üç. Ay yıldızlı Türkiye Cumhuriyeti tişörtü. Her Türk vatandaşının gururla üzerinde taşıyabileceği bu ay yıldızlı tişörtün arka yüzünde geldikleri gibi giderler sözü yer alıyor. Kırmızı, beyaz renklerde ve likralı kumaştan. on dokuz Mayıs'ta alanlarda siz de bu tişörtle yerinizi alın. dört. Atatürk'ün resminin, Türk bayrağının ve ne mutlu Türk'üm diyene sözünün yer aldığı şapka. beş. Bir solukta okuyacağınız eşsiz bir eser. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu ülke tarihte Türktü, şimdi de Türktür ve ebediyen Türk kalacaktır. Atatürk'ün Türklük ve milliyetçilik anlayışı bu eserde. altı. Türk milletinin destansı mücadelesi bu kitapta. Geldikleri gibi giderler. Atatürk ve silah arkadaşlarının milli mücadele hatıraları. yedi. Unutturmayacağız. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini ve Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Atatürk'ün gençliğe hitabesinin yer aldığı hasır poster. sekiz. Atatürk'ün imzasının yer aldığı rozet ve anahtarlık. Bu ülkeyi seven her insanın gururla yakasında taşıyacağı rozet ve yanınızdan ayırmayacağınız kaliteli anahtarlık. dokuz.
Ne mutlu Türk'üm diyene sticker. Bu sticker'ı evinize, arabanıza, iş yerinize, her yere asabilirsiniz. on. Hediye beşli poster. Büyük Önder Atatürk'ün en güzel resimleri, hüviyeti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu. on bir. Hediye Atatürk Ajandası. Her sayfasında Atatürk'ün bir sözünün yer aldığı bu eserde Atatürk'ün kendi el yazılarını ve en güzel resimlerden oluşan albümü bulacaksınız. Kaliteli cilt, lüks kağıt, altın yıldızlı, toplam dört yüz yirmi sayfa bu ajandayı bütün yıl başucunuzdan ayırmayacaksınız. Bu seti alan her izleyicimize Edip Akbayram'ın en güzel eserlerinin yer aldığı müzik C D'sini hediye ediyoruz.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde kanlı yaşlar, hasretin bağrımda kışlar. Başa geldi olmaz işler, bin bir dertle doldu gönlüm.
Gelin Türkiye Cumhuriyetimize sahip çıkalım. Gelin T C'mize sahip çıkalım. Halkın gururu olan Halk T V'yi sizlerle birlikte büyütelim, güçlendirelim. Halk T V gönüllüleri için hazırlanmış olan bu set kısa bir süre için sadece elli dokuz lira. Bu eşsiz eserleri bir telefonla sipariş verebilirsiniz. Adrese teslim ve teslimatta ödeme kolaylığıyla sıfır iki yüz on iki dokuz yüz kırk beş sıfır dört yüz elli.
Haydi gencim, yaşlım, dostum, kardeşim, bir olalım. Biz bu çarkı kıralım. Daha adil, daha güzel bir Türkiye kuralım.